Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle evet hayır oyunu oynuyoruz arkadaşlar. İkimizin de soruları var.
Evet.
Burada hayır, burada da hayır, evet <laughs> yazıyor.
Evet. Hayır.
Evet, şimdi soru başla, tamam başla.
Ben okuyayım. Hepsini ben okuyayım ne olur.
Tamam, hepsini sen oku.
Sınavda kopya çektin mi? Evet.
Evet, çektik arkadaşlar. Ben okuyayım ben. Kendi sorumdan okuyacağım ben de. Köpek mamasının tadına baktın mı? Hayır. Evimizde köpek yok ve maması bile yok yani.
Evet.
Şimdi Elif sen sor.
Bakma sorularıma.
<laughs>
Ya bir bakma.
Tamam, bakmıyorum hadi.
Arkadaş kızı yedin mi?
Evet tabii ki. Kim yememiştir yani bu hayatta herkes.
Hadi hepsini ben soracağım. Senin sorularını.
Hayır. Hayır ben yapacağım.
Evet.
Hiç denize işedin mi? Aklımda o soru kalmıştı. Hiç denize işedin mi? Hayır, ben işemedim. Elif Hanım. Ay. Hayır.
Ay gerçek şey.
<laughs> Hayır işemedim, öyle bir şey yok. Hayır arkadaşlar işemedim. İşedin mi sen?
Evet.
İşemiş. Arkadaşlar bu arada saklambaç videomuzda benim Elif'e 500 lira borcum vardı. Şu an 480 liram var yanımda. Onu veriyorum Elif'e. İçinde paralar. 20 lirayı da başka videoda veya videonun sonunda vereceğim. <laughs> Hadi soruya geçelim. Hadi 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 sor. Kendi sorundan sor çabuk.
Abinin veya ablamın kıyafetlerini giydim. Evet.
Hayır. Giymedim. Ben de ver.
Poz yapacağım biraz. Birinin sakızını çiğnedim mi?
Hayır. Yalan söylüyor. Anneminkini küçükken çiğniyordu bu. <laughs> Yalan söylüyor. Anneminkini çiğnemişti. O yüzden evet diyorsun. Ben hayır gerçekten çiğnemedim. Belki
Küçükken belki olabilir ama hiç büyükken yok.
evet, ben de belki küçükken çiğnemiş olabilirim. Ben soruyorum. Ya.
Hayır. Annene uyuma şakası yaptım.
Evet.
Tabii ki.
Yaptık.
Bir çizgi film karakterine aşık oldu ana.
Elif'le beraber. Hayır. Elif olmuş. <laughs> Kime?
Bakalım söyle.
<laughs> Evet arkadaşlar kulağıma söyledi. Size söylemek istemiyormuş. Evet.
Birinin saçını çektim mi? Hala çekiyorum.
Tabii ki evet. Benimkini çekiyor. Ama hayır çekme. Ama işte öyle bir şey değil. Ben sorayım bu sefer de.
Hayır. Hayır. Ben saç.
Benim sorulardan da sor biraz. Bu hep kendi sorusu yalnız.
Neyi sorsam?
Birinin diş fırçasını kullandın mı?
Hayır. Elif bunda evet deseydin. Yani ben hayır kullanmadım. Kesinlikle hayır yani kullanmam asla.
Ne?
Bilerek kirpiğini kopartıp dilek diledin. Elif bu ne saçma soru böyle. Ben
Sen şöyle evet yap. Şöyle. Ben hayır yapayım.
Bir iki kere yapmıştım. Tamam artık benim sorularıma geçiyoruz ve ben yapıyorum arkadaşlar.
Benim hiç zaten sorularım.
Son iki sorumuz kaldı zaten. Birinin ziline basıp kaçtın mı? Evet biz yapıyorduk eskiden.
Ben yapmadım.
Hayır sen de bizimle yapıyordun ama ben bastım, Elif basmamıştı.
Hangi günde? Kaç yaşındaydım?
Bilmiyorum bayağı eski. Onu bilmiyorum. Bir 6 falan herhalde. Sevmediğin YouTuber'a dislike attın mı?
2 yıl geçmiş.
Sevmediğin YouTuber'a <laughs> konuşamadım. Sevmediğin YouTuber'a dislike attın mı? Ben hayır atmadım. Hangisini attın Elif?
Hı?
Hangisini attın?
Söylemem.
Tam kulağıma söyle gel.
Hayır.
Arkadaşlar söylemiyorum tamam.
Ya hayır.
Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.